Canım Toybox, bugün sana iyi davranmak istiyorum. Çünkü bana güzel bir şeyler vermen için hesap makinesi, müzik kutusu, ses kayıt cihazı mesela. Şimdi o yüzden lütfen. Hangisi? Hangisi? Şunu çektim aradan ve bakıyorum hemen. Canım Toybox, evet güzel sözler söyleyeyim ben. Belki de gerçekten güzel bir şeyler verir. 1, 2, 3. Üçüncü kutuyu açmak istiyorum. Bu sert gibi. Hadi lütfen, lütfen, lütfen ya. Yalvarıyorum ya, lütfen ya. Ya bekliyorum ya, ben de bekliyorum. Yok, sinirlenmiyorum. Hayır, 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 sinirlenmiyorum. Kesin benim güldürecek bir oyuncak vereceksin. <laughs> Komiksin. Bunun aynısından kaç defa daha vermeyi düşünüyorsun? Ya bunu ben oynamıyorum. Bu S O S S O S sos sos oyunu, bunu ben oynamıyorum gerçekten. Bunu istemiyorum.